Altın fiyatları bayram sonrası hareketli başladı. Altın fiyatlamalarında rekorlarını tazeleyerek yeni rekorları görmüş olduk. Bunda daha önce de belirttiğimiz üzere Trump'ın vergiler üzerinde ek vergi getirmesiyle birlikte bu da altının ons yönlerini destekleyerek fiyatlamaların rekor seviyelerine çıkmasını sağladı. Ve bu hafta içerisinde rekor fiyatlamaları görmüş olduk. Hafta sonuna geldiğimizde biraz altın fiyatlamalarında e, aşağı yönlü hareketlilik görsek de yine önümüzdeki haftalarda birçok gelişmeyi yine yakından takip edeceğiz. Özellikle faiz kararları yine bu hafta içerisinde beklenen e, kararlardan bir tanesi altının yönü bazında. Bunlar da yine e, yatırımcılar tarafından dikkatli takip edilecek unsurlardan bir tanesi. Yine şunu da söyleyebiliriz. Uzun vadede altın her daim yatırımcısının birçok kez yayınlarda söylediğim gibi yine burada da yine söylemekte fayda var diye görüyorum. Altın yine yatırımcısının uzun vadede her daim yüzünü güldürmeye devam ediyor. Tabii ki bu her yükselişin ardından bir e, düşüşler gerçekleşebilir. Bunlar da bir alım fırsatları sunulabilir. Buralarda yine e, alırken veya satarken de temkinli davranmakta fayda var diyebiliriz. Fiyatlarımıza ise gelecek olursak fiyatlar şu şekilde: yirmi dört ayar gram fiyatı üç bin dokuz yüz lira, yirmi iki ayar gram fiyatı üç bin altı yüz yetmiş lira, çeyrek altın eskisi altı bin üç yüz kırk, yenisi altı bin dört yüz, yarımın yarısı eskisi on iki bin altı yüz seksen, yenisi on iki bin sekiz yüz, tam altın eskisi yirmi beş bin üç yüz altmış, yenisi yirmi beş bin altı yüz, gremsi altmış üç bin dört yüz eski altmış dört bin yeni, atel arası yirmi altı bin yedi yüz, reşat altında yirmi altı bin yedi yüz lira. Tabii ki buradaki yaptığımız açıklamaların hiçbirisi ise tavsiye değildir.